Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle lezzetine bayılacağınız ve kesinlikle kahvaltı sofralarınızda sürekli yapmak isteyeceğiniz çok güzel lavaştan bir lezzet hazırlıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi hemen hiç beklemeden tarifimize başlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine iki adet yumurta, yarım su bardağı süt, damak tadınıza göre tuz, bir kase öncesinden rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini ekleyelim ve bir çatal yardımıyla güzelce çırpmaya başlayalım. Öncesinden dört beş dal küçük küçük doğramış olduğumuz maydanozu da ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Harcımızı hazırladıktan sonra lavaşımızı önümüze alalım ve videoda göstermiş olduğum gibi katlamaya başlayalım. Kullanacağımız fırın kabı boyutuna göre yeteri kadar lavaş kullanalım. Ben bu fırın kabım için toplamda sekiz adet lavaş kullandım. Tüm lavaşlara aynı işlemi uygulayalım ve fırın kabımıza gösterdiğim gibi dizelim. Fırın kabımıza dizmiş olduğumuz lavaşların arasına dilediğimiz kadar ince ince kesmiş olduğumuz sucukları yerleştirelim. Ardından hazırlamış olduğumuz harcı lavaşlarımızın üzerine dökelim. Ve bir çatal yardımıyla harcı lavaşların üzerinde güzelce yaydıralım. Harcı güzelce yaydırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağını lavaşların üzerinde gezdirelim. Ardından önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında kaşarlarımız güzelce eriyip kızarıncaya kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi pratik lezzetimiz artık hazır. Lavaştan hazırlamış olduğumuz yelpaze börek bizim evimizin favorisi. Sizler de hafta sonu kahvaltılarınız için pratik ve farklı lezzetler arıyorsanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Kahvaltılarınız için alternatif olabilecek bu güzel pratik lezzeti eğer sizler de denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü bir o kadar güzel, kesimi de bir o kadar kolay. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.